Merhaba sevgili dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu video konumuz Kızıl Goncalar. Kızıl Goncalar'ın RTÜK'ten önce ve RTÜK'ten sonraki değişim halini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Evet sevgili dostlar, Özgü Namal, Özcan Deniz, Mert Yazıcıoğlu, Erkan Avcı, Hazal Türesan, Mert Durak, Şerif Erol, Selen Öztürk, Duygu Sarışın, Mina Demirtaş, Esma Yılmaz gibi oyuncuların rol aldığı önemli bir dizi. Pazartesi günleri reyting rekorları kırıyor. Önemli reyting oranı alıyor. Son zamanların en çok tartışılan ve izlenen dizisi. Evet, dokuzuncu bölümüne geliyor. Tabii ki bir üzücü haberi öncelikle size vereyim. Bunu sona saklamayayım. Önümüzdeki pazartesi günü maalesef Kızıl Goncalar'ın yeni bölümü yok. Bayram tatiline giriyor ve on beş Nisan pazartesi günü yeni bölümüyle karşımızda olacak. Fragmanı da yayınlandı. Çok fazla görüntü giremeyeceğim maalesef. Çünkü bunun sebeplerinden biri, en önemli sebebi hatta maalesef telif atıyorlar. Telif sıkıntısıyla yaşamamak için fotoğraflarla bir süreyle idare edeceğiz. Şimdi Kızıl Goncalar dizisi biliyorsunuz ilk bölüm yayınlandı. Ortalık elli altı oldu. Tarikatlar tek tek açıklama yaptılar, eylem yaptılar, bizi anlatıyor, bizi kötülüyor gibi bazı yorumlarda bulundular. Tabii üstüne alınmaları önemli bir şey. Demek ki kendilerini tanımaya başlamışlar diyebiliriz. Diğer taraftan da dizinin yapım şirketi olan Gold Film değiştirmeyeceğim, inadına devam edeceğim gibi açıklamalar yaptı. Daha sonra rtük ceza verdi. üç hafta yayın durdurma kararı verdikten sonra sanki yapım şirketi de yavaş yavaş geri adım atmaya başladı. Her ne kadar geri adım olarak görülmese de öyle değerlendirmeseler de karşımıza çok önemli değişimlerle çıktılar. Bir kere valilik İstanbul'da birçok yerde çekim iznini iptal etti ve Gold Film kendisine yeni bir plato kurmaya başladı. Dizide laikçi ve tarikatçıların çatışması anlatılmaya çalışılırken şimdi daha çok anlama yönüne geçmeye başladılar. Yani şöyle olacaktı. Tarikatçılar da çok radikaldi. yirmi sekiz Şubatçılar, laikçiler de seküler kesimde çok radikaldi. Bu radikalleri birleştirip aslında ortada ezilenler, yani bu kimdi işte? Çok zeki olan ama bir türlü okuyamayan, tarikata kendini vakfetmiş önemli bir karakterin kızı olan Zeynep, yani bu Meryem'le Naim'den olan Zeynep bu sıkışıklığın arasında kendi hayatını mahvetmiş. Kız, daha doğrusu hayatı mahvolmaya yüz tutmuş bir genç kızdı. Dolayısıyla bu hikaye buradan işlenecekti. Tabii ki klasik Türk dizisinde bir aşk hikayesi de işlenecekti. Özgü Namal, yani Meryem karakteri Levent karakterine aşık olmaya başlayacaktı. Yani bu yardımlaşmalar şey bir sevgiye dönüşecekti, bir aşka dönüşecek ve ilerleyecekti. Yavaş yavaş dönüşmeye başladı. Aşkı birazcık geri planda tutacaklardı çünkü faniler diye adlandırılan tarikat yapısıyla sekülerlerin yirmi sekiz Şubat darbesini yapanlar ya da yirmi sekiz Şubat postmodern darbesiyle insanların üzerinden dozer gibi geçenlerin ve şu anda da yirmi yıldır başımıza bela olan bu sistemi yaratanların günahlarını dökecek bir iş olarak çıkmıştı. Böyle bir yola başlamıştı. Bir iki bölümde de bunu görmüştük. Fakat çok ciddi ses getirdi, yankı yankı uyandırdı. Şimdi biz İsmail Ağa cemaatiyle bunu özdeşleştirmiştik. Şimdi geleceğim sahne sahne analizlere. Şimdi biliyorsunuz dizi ilk başladığında bir tane karakter var hiç görünmeyen. Şimdilerde Mürşid Efendi deniliyor ama o dönemlerde Efendi Hazretleri deniliyordu. Efendi Hazretleri kimdi? Tabii ki İsmail Ağa dediğim Mahmut Usta Osmanoğlu'na söyleniyordu Efendi Hazretleri diye. O kolun yani İsmail Ağa cemaatinin özellikle vurguladığı Efendi Hazretleri şöyle dedi, Efendi Hazretleri böyle dedi, kendi açıklamalarında da bunu vermesinden dolayı aslında birazcık onları anlatıyordu. Diğer tarafta bizim önemli bir karakterimiz daha vardı. Erkan Avcı'nın oynadığı bir karakter Sadi Hüdayi Hoca. Sadi Hüdayi sözü tarikatta sözü geçen, yani Efendi Hazretleri'ndeki sonraki isim denilebilecek bir isimdi. Bu da Cübbeli Ahmet'i çok net anlatıyordu. Yani onun gibi biraz daha kadınlarla işte daha çok sohbet edeyim, daha çok eğleneyim, yani daha böyle belden aşağı sohbetler edeyim, işte konuşayım, komiklik yapayım falan, ben gözde olayım, ben popüler olayım kaygısı taşıyan Sadi Hüdayi Efendi vardı. Tabii bunlar çok ciddi, yani izlediğinizde ilk fanilere baktığınızda bunun İsmail Ağa tarikatının çoğunlukta ve ona benzer tarikat yapılanmasına ait olduğunu görüyorsunuz. Diğer taraftan da Sadi Hüdayi'nin Cübbeli Ahmet olduğunu net bir şekilde anlıyorsunuz. Erkan Avcı'nın o başarılı oyunculuğu da bunu bize veriyor. Diğer taraftan şöyle bir şey e, oluşmaya başladı. RTÜK'ten ceza yedikten sonra bu Efendi Hazretleri kelimesi birden değişiverdi. Neye dönüştü? Mürşid Efendi'ye dönüştü.
Git ata toprağına. Beni bırakıp.
Mürşid Efendi, yani Efendi Hazretleri tarikatı, yani o ibare, o söylenen bir şey İsmail Ağa'ya çağrıştırdığı için, Rtük de ceza verdiği için ve İsmail Ağa'ya da hükümet çok yakın olduğu için, yani Rtük üyeleri bile neredeyse yöneticileri bile oraya yakın oldukları için bu isim korkudan, belki de baskıdan değiştirilerek Mürşid Efendi kıvamını aldı. Şimdi burada notlar aldım. O notları sizlerle paylaşacağım. Şimdi ilk zamanlarda Faniler nasıl bir tarikattı biliyor musunuz? Biraz ürkütücü, katı kuralları olan, kendi içinde sempatik olmayan bir tarikattı ve işte kızların zaten okumasına izin vermeyen, kadınların ikinci planda olduğu bir tarikattı ve bu tarikat RTÜK'ün ceza vermesinden sonra ilk zamanlarda Faniler her tarikattı. Yani birçok tarikat yapılanmalarını gösteriyordu. İşte bu Menzil tarikatını ele alabilirsiniz, İsmail Ağa tarikatını alabilirsiniz falan. Yani katı, sert, kendi içinde her şeyi halleden tarikattı ve dışarıdakilerde böyle kendine göre günahkar kullar ilan eden bir tarikatken şimdi hiçbir tarikat. Yani her tarikattan hiçbir tarikata evrilme evresini RTÜK'ten sonra görmeye başladık. Şimdi Levent'in babası Faniler hakkında şöyle bir şey söylüyor. Çok büyük bir tarikattır diyor. Çok güçlüdür. Kolları her yerde vardır. Bunu ilk zamanlarda, ilk bölümlerde ve birinci ve ikinci bölümde söylüyor. Bunlardan korkulur, dikkatli ol. Onlar çok katı kurallara sahiptir gibi oğlunu Suavi uyarıyor. Levent'i dolayısıyla uyarıyordu. Şimdi Levent'in babası bu uyarıyı yaparken, bu tarikatın güçlü olduğunu gösterirken bir süre sonra hikaye değişti. Levent'in babası Faniler çok büyük tarikattır derken Birden ya bunlar kim ki üç beş tane çapulcu tırnak içerisinde ona evrildiler. Kendi halinde hareket eden bir evreye geldiler. Biliyorsunuz Suavi'nin Meryem'le karşılaştığında Meryem'e karşı Meryem Efendi Hazretleri şöyle yaptı böyle yaptı dediğinde Suavi şöyle bir cümle kullanıyor arkadaşlar. İyiniz de bir, kötünüz de bir diye katı bir fikir sunan Suavi, yani ceza yedi, RTÜK cezasından sonra üçüncü bölümde birden makul bir adama dönüşüverdi. Daha çok böyle fanilerle mücadele değil de onlarla da anlaşabilen bir kıvama geldi. Hatta sekizinci bölümde yanlış hatırlamıyorsam geçtiğimiz bölümde bizim Suavi hatta gitti Mürşid Efendi ile görüştü. Bu bölümde de izleyeceğiz on beş Nisan'da, bakalım neler olacak. Bu değişimin tabii ki sebepleri var. Yani parasal etkenler var, dış etkenler, iç etkenler, hepsini bunun içine koyabilirsiniz ama bu kadar değişeceğini de beklemediğimi söyleyebilirim. Yani hikaye biraz daha sert kuralları olan, sert bakış açısı olan ve bizi gerçekten şaşırtan, yani bu kadar işte radikal, işte gerçekleri bam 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 yüzümüze vuracak dediğimiz iş yumuşamaya başladı. Makul bir hale, makul bir adama, makul karakterlere dönüştürüldü. Dizide hikaye yumuşatıldı. Bir kere bunu net söylemekte fayda var. Yani dizinin hikayesi baya baya yumuşadı. Bölümlerde gördüğümüz iki tarafın da sert çizgileri gittikçe yumuşamaya, daha hafif, daha geçirgen bir yapıya sahip oldu. Faniler ve sekülerler kısmı birbirine sert bir çizgiyle set kurmuşken hikaye geçirgenleşmeye başladı, yumuşamaya başladı ve ilerlemeye başladı. Tabii ki artık suç ne seküler yani ne laikçi bir kesimdeydi, yirmi sekiz Şubat zihniyetindeydi, ne de suç tarikatçılarda tarikat zihniyetindeydi. Suç artık derin devletteydi. Evet, yani hikaye yavaş yavaş derin devlete doğru evrilmeye başladı. Aslında yirmi sekiz Şubat'ı biz yapmadık, derinler yaptı. Aslında faniler çok tatlı insanlar. Onların içinde bazı kötü şeyler yapılıyor ama projeler falan, eylemler ya da şeyler yapılıyor. Bu olayların hepsini derinler yapıyor algısına yavaş yavaş oturmaya başladı. Yani mistik bir hale bürünmeye başladı. Bize gerçekleri anlatacağını beklediğimiz Kızıl Goncalar dizisi maalesef mistik bir hal almaya başladı. Tabii bu RTÜK'ün cezasından sonra olmaya başladı. Hatta şimdi ben izlerken işte Cüneyt ile Levent'in hikayesinde, diğer tarafta Sadi Hüdayi ile diğer Affan'ın hikayesinin aradaki geçirgenliği falan ya da çatışmaları ya da diyalogları izlediğimde bana artık yavaş yavaş Samanyolu televizyonunda yayınlanan Sırlar Dünyası tadı verdiler ve hidayet algısı yaratmaya başladılar. Hani bir dönem vardı hidayete eren insanlar, işte bir, bir, bir tarikata gidiyor, hidayete eriyor, bir hocayla tanışıyor, hidayete eriyor falan. Yani yavaş yavaş bizim Levent ve Suavi'yi de hidayete erdirirlerse hiç şaşırmayız ki biz bu diziden hidayete ermeyi değil, iki tarafında çizgilerinin yanlışlarını ve doğrularını anlatılmasını istemiştik. Tarikatın ne kadar doğrusu var tartışılır tabii ki. O kadar insanı bir araya alıp beyinlerini hipotek altına alan ki Sadi Hüdayi'nin geçen bölümde şöyle bir cümlesini söylemişti ya, bizim aklımız Mürşid Efendi'nin cebindedir.
Yani aklın olmadığını ve kendi akıllarını asla kullanamayacaklarını net bir şekilde vurguladıkları hikayeler arasındaydı. Yani ne kadar doğru çok tartışılır bu konular ama ben hiçbir zaman kendi beynimi, kendi aklımı ipotek altına aldırmayı tercih etmem. Size de aynı şeyi önerebilirim. Yani tabii ki size kalmış. İster e, aklınızı birinin cebine koyun, isterseniz Allah'ın verdiği akıl nimetini kendi başınıza kullanın. Şimdi çok önemli bir karakter daha var bu dizide. İyi bir oyuncudur bu, bu arada. Sitare Akbaş, Birgül Tezel karakterini canlandırıyor. Çok önemli bir konu. Neden? Şimdi bence Birgül'ün hikayesine çok fazla daha yakından girmemiz gerekiyor, girilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Neden arkadaşlar? Öncelikle onu söyleyeyim. Çünkü Birgül o tarikatın içerisinde kendi bağımsızlığını ve rüştünü ispat etmiş bir insan ve aynı zamanda kendi bireyselliğini net bir şekilde gösterebilmiş bir insan. Cemaatin veya tarikatın beyin yapısından uzaklaşmış, kendisine yeni bir dünya kurmuş ve kendi eğitimini, kendi eğitim alarak hem bilim hem fenni ilimler hem de dini ilimleri alarak daha aslında dindar olmanın yolu bir tarikata biat etmekten ya da bir tarikatın bağnaz düşüncelerinden geçmediğini, dindar olmanın insanın bireysel olarak da kendinde gerçekleştirebileceğini net göstergesidir. Şimdi burada şu noktayı bir kere net bir şekilde farkına varmamız gerekiyor. Din bir vicdandır aslında. Yani bazen diyorlar ki din hayatın ta kendisiyle vicdana indirgemeyelim. Zaten vicdan bizim hayatımızın ta kendisi değil mi? Yani vicdanımızla hareket etmez miyiz? Kalbimizin sesini dinlemez miyiz? Hikayede bu. Aslında din Tanrı'yla, yani yaratıcıyla kul arasındaki bir yaşam tarzı, bir e, hikayedir. İkisinin arasında geçen şeylerdir. Ama biz maalesef özellikle Orta Doğu ülkelerinde bu çok daha yaygın. Din artık insanların sanki tek elinde, cemaatlerin ve tarikatların tek elinde gibi ve bu insanlar da sana nasıl anlatırlarsa, senin yaşamanı nasıl sağlarlarsa öyle götürürsünüz. Yani dini kendince yorumlayıp, kendi ritüellerini dinmiş gibi anlatıp, kendi uyduruk sözlerini peygamber söylemiş gibi anlatıp insanları hegemonya altına almanın bir faydası yok. Şimdi Türkiye'de yüzlerce tarikat var, cemaat var ve bu tarikatların hangisine giderseniz gidin en doğru yolun kendisi olduğunu ve aynı zamanda da peygamberin onları müjdelediğini bahsederler. Yani böyle de tırnak içerisinde sapkın bir inanış da hakim. Şimdi peygamber niye seni müjdelesin abi? İşi gücü kalmadı seni müjdelesin. Allah işi gücü kalmadı Kur'an'da seni mi anlatsın? Allah Kur'an'da senin ne yapacağını anlatıyor ve geçmişte ne olduğunu anlatıyor. Ve hikayenin tamamında da o var. Yani ne kadar dininizi öğrenmek ve dininizi yaşamak istiyorsanız size Kur'an-ı Kerim bu konuda yeterli bir eksendir, en iyi rehberdir. Onun için de kendinize uyduruk uyduruk insanlar bulmamanız gerekiyor. İşte Birgül bu tam da bu noktada öne çıkıyor. Birgül kardeşim, Mürşid Efendi, Mürşid Efendi diyorsunuz da ya da Efendi Hazretleri her, ne, her neyse, ben onsuz da başarılı olabilirim. Ben onsuz da dinimi yaşayabilirim. Ben onsuz da Allah'la iyi bir diyalog içerisinde olabilirim. Samimi, yani ihlas içerisinde ibadetlerimi yerine getirebilirim diyerek isyan etmiş bir kadın.
Bence bu figürü biraz daha fazla işlemeliler ve bu figürle birlikte Zeynep ve Meryem mücadelesini de işlerlerse sanki daha mantıklı ilerler gibi geliyor bana. Siz bu konuda ne düşünüyorsanız siz de yorumlara yazabilirsiniz değerli dostlar. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Ee, önümüzdekilerde de bölüm incelemeleri yapacağız. Ben sadece kısa bir video yapmak istedim. Kızıl Goncalar RTÜK'ten önce ve RTÜK'ten sonraki değişim hallerini ele almaya çalıştım. Benim fark etmediğim ama sizin fark ettiğiniz konular varsa yoruma yazarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.